<laughs> Ne yapacağım?
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda küresel ekonomi, enflasyon, para politikası stratejileri ve aldıkları kararların finansal piyasalara etkileri, Türkiye'de enflasyona dair tespitleri ve enflasyonu kısa vadede yükselten unsurlar hakkında bir sunum yaptı. Karahan sunumunun ardından komisyonda bulunan milletvekillerinin sorularını yanıtladı. Fatih Karahan, TÜİK tarafından açıklanan Eylül ayı enflasyonu ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Karahan, Merkez Bankası'nın TÜİK'le aynı metodolojiyi kullanarak sahadan veri toplayarak bir endeks hesapladığını kaydetti. Karahan, bu ay içinde topladığımız verilerden ulaştığımız sayı yüzde iki nokta beş, piyasa beklentisi ise yüzde iki nokta iki. Beklentimizin biraz üzerinde geldi TÜİK enflasyonu. İşlenmemiş gıda fiyatları bu ay beklentimizin üstünde geldi dedi.